Evet Aytekin Şef.
Fatih diyor bugün elmeyi diyor suyla diyor alacağız.
Şuradan bir 25 çek bize.
Limon.
Tamam mı emin misin?
Ama evet.
Dur lan kapatamadım. Ama yaklaştın güzel 22.
Yok. Düşüyor ya.
22 de.
Aşağı düşürdün.
Oğlum video kanadı var manyak mısın?
Zaten.
Limon gibisin ya.
Tamam göstereceğim en son.
Çekiyor.
Kaç çek? 15 çek sen de.
Tek tek yapacağım. Öyle değil.
Ha tek de çekerim. Bili ezbereyim çünkü.
Evet.
Tamam mısın?
O- 15 hocam bu.
Nereden görüyorsun lan? Aferin.
Görmüyor.
Yaklaştın.
Çünkü niye biliyorsun?
<laughs> Yes. Kaç çekeceksin abi sen de? Çek bir 25 çek. Nice. Güzel. Var ya tam imalatçı.
Biz ölçümüzü biliyoruz.
Dur, aa, baba dostuna geliyorum hadi bakalım. Şimdi.
Bak ofise de gitsene. Ofise de gitsene.
Söyle.
Abi bir 40 santim çek şuradan.
Tek seferde.
40 mı?
Şöyle yani çektiğini tek seferde çek.
Yani. Bu iki seferde çekemez zaten.
Hayır yani. Şöyle ayarlama yavaş yavaş
Oldu
Tamam dur kurulma çek.
ayarlama yok. Çekeceksin kırkı göreceksin.
Tamam.
Tamam da bana kapatayım.
Tamam. 350 mi?
380. Güzel.
2 santim normal bana.
Nice.
Ben böyle iki buçuk santim var.
Ofise.